Aşağı hiçbir kağıdımı satmadım. En az on kat. Bazısını otuz kat. Mesela şey otuz katta sattım yeşili. Ondan sonra mesela şey kırk kat, otuz katı geçti. Şey hesap et, Cansay, otuz katı geçti, beş yüz altmış yedi dört yüze sattım.
Sen Jansa'yı zaten buradan al demedin. Jan, sen Jansa'yı yirmi,
Ben buradan al demiyorum. Ben dipteyken ben dipçiyim diyorum.
yirmi liraydı.
yirmi lira, on sekiz yirmi lira kadar. Ondan sonra dört bin lira bir kar verdi. iki bin beş yüz lira bir kar verdi. bin beş yüz lira bir kar verdi. sekiz bin lira kar verdi ben alalı.
Doğru hocam.
Ya bunu bir ülkede borsa varsa insanlar fakir kalıyorsa aptaldır, aptaldır, aptaldır. Defalarca söylüyorum. Aşağı hiçbir kağıdımı satmadım. En az on kat. Bazısını otuz kat. Mesela şey otuz katta sattım yeşili. Ondan sonra mesela şey kırk kat, otuz katı geçti. Şey hesap et, Cansay, otuz katı geçti, beş yüz altmış yedi dört yüze sattım.
Sen Jansa'yı zaten buradan al demedin. Jan, sen Jansa'yı yirmi,
Ben buradan al demiyorum. Ben dipteyken ben dipçiyim diyorum.
yirmi liraydı.
yirmi lira, on sekiz yirmi lira kadar. Ondan sonra dört bin lira bir kar verdi. iki bin beş yüz lira bir kar verdi. bin beş yüz lira bir kar verdi. sekiz bin lira kar verdi ben alalı.
Doğru hocam.
Ya bunu bir ülkede borsa varsa insanlar fakir kalıyorsa aptaldır, aptaldır, aptaldır. Defalarca söylüyorum.